Yapacağız işte.
Aha Sanhok geldi. Gözlerim yaşardı şu an.
Aa. <laughs> Evet, ilk etapta ölüyoruz o zaman.
Aa yok. Sanhok'ta hemen ölemem kardeş. O yüzden bootcamp'e atlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Lan Mitre'ni ne izliyordum şu Sanhok'ta ya. Adam bootcamp'e atlayıp atlayıp çıkıyordu oralardan ya. Bizle birlikte gelen yok.
Ya bizim salaklığımız. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ha bu zamanda ben bunda bin sekiz yüz iki bin saat oyun oyunum var. Yani ta en başında video çekmeye başlasaydım.
Ya benim hadi bilgisayar muhabbetim şeydi.
Gerçi benim de öyle. Laptop'tan oynuyordum ben.
E ben de şimdi laptop'tan oynuyorum, ne demek?
Ama laptopum şeydi benim. Çok iyi değildi yani.
Ha.
Yani senin oynadığın laptopa ben geçebilmek için yani <laughs> şey vardı, ekran kartı. Ee, G T X dokuz yüz altmış.
Ana Sanhok ya.
Aynen öyle güzel. Sis bul at. dört tane. R doksan sekiz kalsın.
Ulan U M P ile mi oynasam ya? Dur U M P ile oynayayım ya. Tüm malzemelerini de attım yere ama.
Uzatılmış isteyen varsa fazladan iki tane var.
Bende de bir tane var. Yine aynı evlere mi girdik?
Galiba sen öyle bir şey yaptın.
M dört var burada. Alt katta. Kar doksan sekiz. Üf, çok da canım çekti ama. altı X buldum.
Bende Ace var ya.
Uzatılmış attım iki tane.
Sanhok Sanhok.
İyi gidi. İlk bilgisayarım P U B G'yi kaldırmıyor diye şey oynuyordum. H bir Z bir oynuyordum.
Uzatılmış hızlı çekim var.
Buna gerek yok.
dört x'i var. <clears throat> Neyse alanda. Ana ad- adam var.
Nerede?
Oğlum burada bu kadar loot yapmış bekliyor. Aa, şok oldum. Bir de eve de giriyorum. Şey animasyonu da kesemedim.
Arkadaşları?
Va bayağı da loot yapmış. Bu şey mi ya?
Bot değildir. Adı alt tireli alt tireli değil.
Look Blind Passenger. Passenger neyse artık.
M yirmi dört aldım.
Dikeyi aldım. Burada bu bak
Adamın bari kafasına sıksaydın, zırhını mahvetmişsin ya.
adam burada böyle duruyordu.
Ya bağlantısı koptu ya kapısı çaldı.
Yo hareket ediyordu. Da- dans değil de böyle bir figür mügür gibi bir şey yapıyordu.
Ha, çok beklediği için çar kendini zıplatıyordur sağa sola.
Yakınımızda birileri olabilir yani ona göre.
Aynen. Ama buranın hiçbir yerinde kapısı açık değil. Nerede yaptı bu adam loot'u?
Ne bileyim ben anlam. Şu arkadaki küçüklerde yapmış olabilir mi şuralarda? Aynen. Açık mı şu kapı? Görmüyor.
Burada seviye üç çanta var.
Çantam var benim.
Uzatılmış hızlı çekim var.
O.
Uzatılmış var. Barrel var.
Bak bura kapı açılmış burada ya. Tamam dörde şey. Dikkat edin bak buralarda birileri olabilir ha. Pusu musu da yapıyorlardır ona göre. Ona da dikkat edin. Sanok'ta pusu yapacak yer daha fazla. <clears throat> Evlere de girilmiş mi? Evlere çok girilmemiş sanki de acaba karşıya mı geçti buradan mı? Yalnız ben de bu bembeyaz kıyafetle şey gibiyim ha.
<laughs> Biz buradayız.
Buradayım der gibi. Karşıya geçeydik. Çünkü oraya doğru daralacak büyük ihtimalle.
Geçelim.
Şuradan bakayım karşıya. Var mı buralarda birileri? Ha, İleride var sesler şu tarafta. Şuralarda bir yerlerden sanki geliyor ses. Köprüden geçiyorum ben karşıya.
Geliyorum ben de. Haydi gidelim.
Geliyorum.
Aha.
Yakın, çok uzak değil. Bu evlerin sonunda olabilir. Yaklaşıyorum iyice. Şeyden, araziden yaklaşıyorum. Evleri, aynen, evlerin orada.
Aha.
Şu şeyin orada büyük ihtimalle. Köprü var ya. Orada bir yerlerde. Bir etrafıma bakayım, kimse yok. Aa, nerede? Karşıda mı la bunlar? Karşıda. Büyük ihtimalle karşıda.
Biri daha yakında ama.
Aa, dur bakayım. İçeride biri mi var? Yok, değilmiş. Evet, biri baya yakında. Sollu gidiyorum. Evi kendime cover alıp.
Köprüden geçiyorum ben de.
Sudan mı geçsek? Karşıki evlerde büyük ihtimalle adam.
Onlar başkasıyla ilgileniyor ya.
Yaklaştım. Aynen aynen. Neyse.
Aa burada drop var lan.
Almışlardır onu.
Yok almamışlar.
Kaskı çektin.
Çektim.
Başka ne var? Groza var. Ulan var ya.
altı x bıraktım oraya.
Tepeye doğru çıkıyorum. altı x'im var benim.
Tamam.
Sollu çıkıyorum ki direkt karşılarına denk gelmeyelim.
Solumuz sıkıntı ha.
Şuraya dikkat. Bir dakika, yavaş. Yavaş yavaş.
Çok uzak yakın değil ya.
Yok, onun için demedim.
Hemen şuranın.
Şuna yatıyorlar genelde de o yüzden dedim.
Hmm. Ah.
Sesimizi duyup yaklaştım.
Aha, aha, aha. Ayak sesi duydum. Gelecek şimdi o koşacak buraya doğru.
Taştayım ben.
Solumuzda var.
Gördüm şurada.
Dur geliyor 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 geliyor.
Aa, hemen karşımızda.
Düştü. Arkadaşım olacak.
Şuradan bakıyordu.
Tam onlara molotof attım.
Sizin sağınızdan gelecek. Tamam, düşürdüm birini.
Cam basıyorum.
Yaklaştım.
Sollu geleceğim ben de.
Tamam, birini aldım.
Birini öldürdüm. Hala. Gizem ölme Gizo.
Düşürdü beni.
Vay arkadaş, ben de düştüm.
Beni öldürdü.
Yapma ya, yapma ya, yapma ya.
Hala güvende misin?
Güvenliyim, güvenliyim. Ama çabuk gelip kaldırman lazım.
Tamam cam dolduracağım.
Alan da geliyor. Neyse, bize yavaş yavaş gelecek de.
Dur. Ha.
Çok güzel. Helalsin be. Hemen fullleyeceğim canımı, gidebiliriz ondan sonra.
Gizo kaldırma yok. O yüzden Estela.
Yok yok. <laughs>
Soldakilere dikkat etmemiz lazım. Adamı gördüm galiba.
Onların ben bir arkadaşını öldürdüm. Çok kızgınlar o yüzden.
Bundan mermi çekeyim. Bir dakika. Şarjörümü fullleyeyim.
Ha ben Gizem'den alayım. Gizem'de sekiz yüz tane mermi vardır.
Yelek. Bunun yeleğini kırmışsın.
Hepsini kırık.
Şu benim öldürdüğümün de kırık mı? Kırık. Kırık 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 kırık.
Şurada bir tane var.
Her yer kırık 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 kırık.
Alan geliyor. Bununki de kırık.
Vay arkaya hepsini parçaladık ha.
Hop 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 hop. Aşağıda.
Soldan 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 yukarıya yukarıya gel gel yukarıya.
Şeyde gördüm. Dur gör, adamı gördüm, adamı gördüm. Şu an alandayız.
Arkalayacaklar büyük ihtimalle.
Alandayız şu an.
O yüzden dedim.
Ne?
Arkalayabilirler arkadaşları. O yüzden dedim. Nerede adam?
Adam şuralarda bir yerdeydi.
Aa bak dedim işte. Arkalayacak dedim.
Taşın arkasında.
Biliyorum biliyorum.
Aynen taşın arkası. Çıktı önden. Çok güzel.
Düştü.
Buradayım.
Geleceğim geleceğim almaya seni.
Tamam tamam tamam.
Dur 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 dur.
Çok hızlı gidiyor.
Fulle canını.
Aşağıdaki. Aşağıdaki aşağıdaki. İçeceğim de çok yokmuş.
Atayım ben sana, al. dört tane enerji içeceği attım.
Yok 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 yok. Tamam tamam, gerek yok gerek yok.
Attım attım dört tane al.
Tamam aldım aldım.
sekiz tane vardı bende.
Bunun kaskı ne durumdaydı?
Bilmiyorum.
Kırmışım. Sıfır üç.
Ya ben direkt kafaya savurduğum için.
Ya da kendini aldı.
Yok kendim, benim zaten seviye üç kaskım var. Niye alayım?
Dalga geçiyor ya. Burada var mıdır bir şey? Ha, iyi şey var işte ise. Şunu al. Dur. M P beş K'ya geçeyim.
Şu an benim yerim güzel. Bunun yanına bir içecek, yiyecek bir şey de getirseydin ya.
Solumda biri var. Ha, senmişsin.
Bilmiyorum.
Ne var ki?
Bilmiyorum ki. Püskürt müskürt bir şey vardır illa ki.
Bisiklet.
Bisiklet sesi var.
Ha bisiklet. Duydum duydum.
Bekle bekle.
Arkamızda.
Gelsin.
Durdu. Durdu durdu.
Durmadı durmadı, devam etti. Aha gördüm adamı. Önümde. Yatıyor yerde. Koşuyor içeri.
Ha geliyor.
Tamam güzel.
Öldü. Gel şu taş bende galiba.
Sağımızda biri daha var. Sanki.
Aynen gördüm gördüm gördüm. Şu kayanın dibinde.
Hangi kayanın? Şu mu?
Şu karşımda işaretteki. Bomba çektim, o da bana attı.
Nerede ya?
Şu işaretimde. Ölme ölme sakın. Öldü öldü öldü.
Tamam. Tamam. Sakin.
Dört kişi, ikiye ikiyiz Talha.
Tamam.
Ya da bir iki bir bir.
Bırak ya.
Oh şunu alırsak. Yalnız var nelere bastım biliyor musun? Haritalar açtım kapattım.
<laughs> Gördüm zaten, adamla köşe kapmaca oynuyordunuz orada.
<laughs> Alan geliyor.
Evet.
İçecek içiyorum.
Tamam. Benim canım fullenirse hiçbir şeyden tek yemem.
Tamam bundan sonra bundan sonra herkes yatışta. Tıs. Sağ altımızda bence birileri olacak da. Ben yattım vallahi. Yılan pozisyon. Devam ki.
Ben alanda mıyım? Alandayım.
Benim sağ, solumdan ayak sesi mi alıyorum ben?
Yaklaşayım sana doğru.
Yok. Ben alandayım zaten.
Ben çok açıkta kaldım. Ay, yağmur da var ya, tam zamanında başladı ha. Gördüm adamı sağımda.
Sürünüyor.
Nerede?
Şurada.
Talha'nın orada.
O da beni görmüş olabilir.
Senin sağın neresi? Ha.
Bak tam şurada.
yüz beş lira.
İşaret, heh, o tarafta.
Hı, tamam.
E, elektrikte kaldı.
Ha, ha, şurada.
Gördüm. Gördüm gördüm.
Şuralarda bir yerde. Ha, sola geçiyor. Şuraya geçti.
Ben görüyorum onu. Sağlı sağlı gittim. Önümdeki ağaca doğru gidiyorum ben.
E, ikincisi nerede? Diğeri.
Ayrı iki takım olabilir.
Tamam, öyleyse de nerede?
Ona bir bomba sallayasım var aslında da.
Ağacın arkasında sana bakıyor.
Hangi ağacın arkasında?
Şunun.
Tamam baksın.
Ayağa kalktıydı. Ben de kalktım.
K- Dur.
Vurmak için de.
O zaman
Aa diye bir, so bir sonrakini, bir öncekinde. Aa, beni vurdu. Allah'tan seviye üçüm ha. Bakıyor.
gördüm.
Alan geliyor. Güzel bomba. Kaçıyor aşağı doğru. Ha, orada başkası da varmış. Bırak bırak o vursun, bırak o vursun. Aşağıdakinin nerede olduğunu bilmiyoruz. Ha, gördüm.
İşte bu.
<laughs>
İşte bu. İlk Sanhok, ilk win.
Ey yavrum be, güzel oldu.
Hadi dans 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 dans.
Dans dans dans.